Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cehennem davetçileriyle alakalı gelen bir rivayet. Huzeyfe bin Yemani radıyallahu anh'unun rivayeti şöyle dedi. Kânen nâsu yes'elûne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil hayri ve kuntu es'eluhu anil şer. Diyor ki insanlar Resulullah Aleyhisselam'a iyiliklerden sorarlardı. Ben de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şerden, kötülüklerden sorardım ya da sordum diyor. Mehafete en yudrikeni fekultu ya Resulallah inna kunna fi cahiliyetin ve şerrin feca'ana bihâzel hayr fehel ba'de hâzel hayri şerrun? Kâle na'am. Diyor ben buna düşeriz, bulaşırız endişesiyle kötülükleri, şerleri sorardım. Bir defasında ey Allah'ın Resulü, biz cehalet ve kötülük üzereydik. Ama Allahu Teala bize iyilik getirdi, yani İslam'ı getirdi. Acaba bu iyilikten, hayırdan sonra bir kötülük, şer var mıdır dedim. Efendimiz Aleyhisselam da evet vardır buyurdu. Fekultu hel ba'de zâlike eşşerri min hayrin? Kâle na'am ve fihi dehanun. Kultu ve mâ dehanu? Kâle kavmun yestennûne bi gayri sünneti ve yehdûne bi gayri hediyi. Ta'rifu minhum ve tunkiru. Fekultu hel ba'de zâlikel hayri min şerrin? Kâle na'am du'atun ala ebvâbi cehennem men ecâbehum ileyha kazefuhu fiha. Fekultu ya Resulallah sifhum lena. Kâle na'am. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi peki bu şerden sonra hayır var mıdır dedim. Evet ama içerisinde bulanıklık vardır buyurdu. Bulanıklığı nedir dedim. Benim uygulamamın, yani sünnetimin dışında bir uygulama yapan, benim yolumun dışında başka bir yola giren bir topluluktur. Sen onların bir kısmını tanıyıp kabul eder, yani şeriata uygun olanı kabul edersin, bir kısmını da reddedersin, şeriata uygun olmayanı da reddedersin buyurdu. Bu hayırdan sonra bir şer var mıdır dedim. Evet buyurdu. Cehennem kapılarında insanları cehenneme davet eden kimseler vardır ki kim onların davetine icabet ederse onu cehenneme atarlar. Onlar bizim tenimizdendirler, bizim dilimizi konuşurlar buyurdu. Kâle na'am kavmun min cildetina ve yetekellemûne elsinetina. Kultu ya Resulallah fema tera en in edrakeni zâlike? Kâle telzemu cemaa'atel muslimin ve imamahum. Fekultu fe in lem tekun lehum cemaatun ve la imam. Kâle fa'tel tilkel firaqi kullaha وَلَوْ أَنْ تَعَدَّ عَلَى أَصْلِ شَجَرَةٍ حَتَّى يُدْرِكَكَ الْمَوْتِ وَأَنْتَ عَلَى ذَلِكَ. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ey Allah'ın Resulü, bu işler bana ulaşırsa, o vakte erişirsem ne emredersiniz dedim. Müslümanların cemaatine ve imamına uyarsın. Onlarla birlikte olursun dedi. Eğer Müslümanların cemaati de imamı da yoksa dedim, sen bu hal üzerineyken ölüm sana gelene kadar yalnızlıktan ağaç kökünü kemirecek duruma gelsen bile bu fırkaların tümünden uzaktır buyurdu. Bu hadisi Buhari, Müslim rivayet ediyor. Hadisimizden çıkarılacak dersler, insanı haram ve günahlardan, dinsizlik ve imansızlıktan koruyan İslam dinidir. Dinsizliğe ve imansızlığa, bid'atlere ve hurafelere çağıran kimselerden uzak kalınmalıdır. Yani insan bid'atı ve hurafeyi nereden bilecek? Dinin aslına gidecek. Eğer o iş dinin aslına varsa kabul edecek. Dinin aslında yoksa reddedecek. Bu kim olursa olsun önemli değil. Hakkın hatırı herkesten üstündür. Müslüman Allah'ın kitabına ve Resulullah Aleyhisselam sünnetine bağlı olan cemaatten ayrılmamalıdır. Müslüman bir kimse dinini öğrenmek mecburiyetindedir. Efendimiz Aleyhisselam'ın <clears throat> İslam cemaati dediği bir grup, bir cemaat, bir tarikat değildir. Bu İslam toplumunun kendisidir. Allah'ın kitabı ve Peygamber Efendimizin sünneti ve ona bağlı olan insanlar. Yani bu gruptan ayrılmayacak. Ehl-i sünnet vel cemaat yoludur bu. Bu yoldan ne yapmayacak? Ayrılmayacak. Rabbim gereğince amel etmeyi nasip etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.